Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akdeniz'in incisi Mersin'deyiz ve Mersin'de tekne turundayız. Ve şu anda teknemiz kalktı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin en büyük limanı var karşıda arkadaşlar. Türkiye'nin en, en büyük limanı ve şehrimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Suyun güzelliğine baksanıza ya. Çok güzel değil mi? Ve karşıda gemiler var bir de. Manzaraya iyice bakın. Arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle belgesel gibi videolar istiyorsanız. Burası Mersin Çarşı bölgesi arkadaşlar. Suyun güzelliğine bakın ya. Yük taşımacılığın da çok önemli bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle az önce söylediğim gibi böyle belgesel gibi videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kardeşim de geldi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.